Şu anda bu güzelliği yani yaşatmak, yani bu güzelliği tatmak apayrı bir duygudur. Evet. Kafkas arısının güzel, Kafkas arının güzelliği. Kafkas arısı e, dünyanın dört ırkından bir tanesidir. Özelliği de dilinin uzun olmasından, e, kaf, e, çiçeklerin deri tüpünden bal aldığı ve balın özelliğini de güzelliğini de ortaya koyuyor. Ve Kaf, Kafkas arısı aynı zamanda çok uysal bir hayvandır. Şu anda yaşadığım duygu ve atmosferi inanılmaz, anlatılmaz ve inanılmazdır yani. Bunu anlatabiliyorum. Şu anda arının merkezi içerisinde olduğum için tamamen o melodinin, e, o müziğin adeta bir ritim şeklinde kulağıma bir hoş geliyor. Ve o merkezin içerisindeki e, sıcaklığı da tamamen serinliğe dönüşmüş. Yani kanat çırpmazsa tamamen kendimi böyle serinlik içerisindeyim. Güzel bir duygudur yani. Ama aynı zamanda tehlikelidir. Tabii ki bunu herkesin yapmasını tavsiye etmem. Ve bu duygu şu anda inanılmaz ve anlatılmazdır.
Yücel Bey, arılarla iç içe olmanız size ne hissettiriyor?
Arılarla iç içe olmanın birçok güzel etkisi vardır. Arılarla etkileşim kurmak doğanın bir parçası olduğumuzu hissettirir. Onları severken veya çevrelerine bakarken doğanın güzelliklerini keşfetmek huzur vericidir. Aynı zamanda arılar ekosistemin dengesinin sağlamasında önemli bir rol oynarlar. Onların faaliyetleri doğal döngülerin sürdürülmesini sağlar.
Yücel Bey, arılar bize neyi fark ettirir?
Arılar insanlara doğanın önemli bir parçasıdır. Onlarla yakın etkileşimde olmak doğanın bir parçası olduğumuzu hissetmemizi sağlayabilir. Arıların titreşimleri ve hareketleri hissetmek doğaya ait olduğumuzu hatırlatabilir ve evrende küçük bir nokta olduğumuzu fark etmemizi sağlar.
Peki Yücel Bey, hem üreticisiniz, aynı zamanda ressam ve heykeltıraşısınız. Arıyla sanat arasındaki fark nedir?
Arılar doğal ortamlarda fotoğraflarını çekmek, onların zarif ve etkileyici dünyalarına yakalamanın harika bir yoludur. Güzel arı fotoğraflarını çekmek, sanatın gücüyle arıların önemini, güzelliklerini sunar ve ortaya koyar. Teşekkürler.
Peki Yücel Bey, e, şu an ellerinizle arıları avuçladınız. Size nasıl bir duygu yaşatıyor? Ne hissediyorsunuz?
Çok güzel bir duygu yaşatıyor bize şu anda. İnanılmaz, tarif edilmez ve minik e, yaratıkları ve zarafetini de ortaya koyarlar.